Tosyalı Holding'e devir sonrasında sessizliğe bürünen BMC'de ilk kez kapsamlı bir bilgilendirme oldu. Milli Savunma Bakanlığı Arifiye Yerleşkesi BMC işletmesinde gerçekleştirilen Yeni Nesil Fırtına Obüsleri Teslimat Töreni'nde, BMC'nin yürüttüğü Türk savunma sanayi projelerindeki son durum da ortaya çıktı. 1969 yılında temeli atılan ve Tank Paleti Fabrikası olarak bilinen BMC Savunma Arifiye Yerleşkesi'nde 21 Ağustos 2019 tarihinden bu yana Milli Savunma Bakanlığı kontrolünde faaliyet gösteren şirket, Arifiye Yerleşkesi'nde yetkin bir zırhlı araç tasarım ve üretim ekibi oluşturdu. Bu fabrikada hem fırtına obüslerinin muharebe sahasındaki etkinliğinin artırılması, hem ana muharebe tanklarının yeteneklerinin geliştirilmesi, hem de sıfırdan zırhlı araç tasarımı gibi çalışmalar yapıldı. Bu kapsamda fırtına obüsünün beka kabiliyeti ve ateş gücünün artırılmasının yanında yurt içinde tasarlayıp üretilen ürünler ile dışa bağımlılık önemli ölçüde azaltıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı gibi birçok operasyonunda yoğun ve aktif olarak kullandığı sahadaki en önemli ateş güçlerinden biri olan Fırtına Obüsü, BMC Savunma tarafından geliştirilerek üretilen yenilenen versiyonu ile birçok özelliği içerisinde barındırıyor. Saatte hızı 65 kilometreye kadar çıkabilen yeni nesil Fırtına Obüsü, 2,8 metre enindeki hendekten ve 1,5 metre derinlikteki sulardan geçebiliyor. Yeni nesil Fırtına obüsünün mühimmat iklimlendirme bölümlerine sahip yeni taret tasarımı, tamamen elektrikli ve servo kontrollü kule takat sistemi, geliştirilmiş atış kontrol sistemi, artırılmış atış hızı ve genişletilmiş etkili menzili bulunuyor. Önceki versiyonunda yer alan elektrikle çalışan ve elektronik kontrollü otomatik mühimmat yükleme sistemi, yeni nesil Fırtına obüsünde tam otomatik olarak güncellendi. Kendini koruma için aynı zamanda görerek atış kabiliyeti de kazandırılan yeni nesil Fırtına obüsünde, ASELSAN ürünü 12,7 mm Sarp uzaktan komutalı silah sistemi dahil olmak üzere birçok yeni özellik bulunuyor. Fırtına obüsünde en kritik konu olan ithal teknoloji motor ve transmisyonun yerine, 2025 yılından itibaren BMC Power tarafından geliştirilen yerli motor ve transmisyonun kullanılmasıyla Fırtına obüsü tamamen yerli ve milli hale getirilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatı yapılan 6 adet yeni nesil Fırtına obüsü, BMC Savunma olarak 6 yıl aradan sonra yeni yetenekler kazandırılarak üretildi. Proje sonuna kadar 140 adet yeni nesil Fırtına obüsü hizmete sunulacak. Bu çalışmalarda BMC'nin yanı sıra ASELSAN, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi ve Asfat görev alıyor.
BMC, ASFAT ile birlikte yürütülen Panter obüsünün taktik tekerlekli askeri kamyon üzerine uygulama projesinde de son aşamaya geldi. O araçların da Ağustos ayından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılması amaçlanıyor. Lastik tekerlekli 155 mm'lik Panter obüsünün kabiliyetine sahip obüsler, dünyada sadece birkaç ülke tarafından üretiliyor. İlk tasarımı yaklaşık 10 yıl önce yapılan Altay tankları, değişen muharebe sahası ihtiyaçlarına uygun şekilde teknolojisi geliştirilerek çok daha ileriye taşındı. Bu geliştirmeler devam ederken seri üretim tarafında da yeni Altay'ın üretileceği fabrikanın temeli önümüzdeki günlerde Ankara'da atılacak. Mayıs ayı içerisinde ise 2 adet yeni Altay tankı törenle üretim bandından indirilecek. O törende tanklara yerli ve milli güç grubunun entegre edileceği takvimde açıklanacak. Ayrıca dünya pazarında rekabet edebilecek çok güçlü bir zırhlı personel taşıyıcı olan Altuğ da bu tesiste geliştirildi. Üretim faaliyetleri sonunda Altuğ aracının yakın zamanda ilk ihracatını gerçekleştirmesi bekleniyor.